Şimdi ben size bir kaynak makinesini göstereceğim. Ustamız hazırda bekliyor. Yanında gönderdiğimiz gözlüğü taktı özellikle. Ustamız da kaynakçı, yani şu an depoda asma tavan yapıyor. Şu tabanca kaynağın, şu portatif makinenin nasıl iş yaptığına bakalım. Şöyle fırçayı da vereceğim ustamıza. Eline sağlık. Ben de böyle anlıyormuş gibi. Bak bak. Bak bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ustamız hakkını veren bir kaynak yaptı. Bu kaynak makinesi burada üç yüz diyor ama normalde iki yüz ampere kadar ayarlamasını yapabilirsiniz. Elektrotunuzu buradan takıp şu yukarıdan sıkıştırıyorsunuz. Bak şu iki buçukluk elektrot ama biz üç yirmi beş elektrot yaktığımızı da göstermek istiyorum. Sesinden anlayacağınız gibi fanlı bir sisteme sahip. Değil bozulma, ısınırsa iade et diyoruz. O kadar da garanti veriyoruz.